Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır video atmıyordum. Bugün yeni bir video atacağım. Ve gördüğünüz gibi 1,5 metrelik akvaryumum. İçinde 3 tane kedi balığı, 3 tane challenger, bir tane de şöyle büyük paçu var. Paçunun boyu ortalama 35-40 santim. Challenger'la hemen hemen aynı. Bir tane de Pegasus var. Zaten Challenger'lardan ayrı. Şöyle yani zaten belli ediyor kendini. Hamsi gibi. Şurada kırmızı kuyruk kedi balığımız var. O da ortalama bir 15-20 santim var. Şurada iki tane fatus balığımız var. Bir de kedi balığı. Burada da bir tane daha kedi balığım var. Zaten pipo filtreden anlayabilirsiniz Challenger'ların boyutunu. Şöyle kedi balığımız zaten hep dolanıyor. İlk başlarda küçük olduğu için ayrı besliyordum. Yaklaşık bir 20 gün oluyor. Hepsini aynı akvaryuma attım. Kedi balığının da büyüdüğünü fark edebilirsiniz. Eski videolarıma bakarak. Şurada bayağı o da güzelleşti. Paçu balığını görüyorsunuz pirana olarak. Otçuldur. Ama et de veriyorum, yiyor. Şöyle maşallahı var. Burada da zaten Challenger. Şu an sadece pipo filtre bir de iç filtre kullanıyorum. Dış filtreyi kaldırdım. Pegasus. Arkadaşlar sizden ricam video beğenip kanalıma destek olursanız sevinirim.